Evet. Ee, bakalım. Beğen. Kendi videomu beğenmek. Evet. Sistem ayarları. Tamam, hepsi farklı farklı. Mikrofon açık. Tamam, her şey herhalde tamam. Ben bu programı yeni kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Ee, biraz değişiklik olabiliyor. Evet, bunu yeni kurdum ben bu haritayı. Biraz yayın Minecraft yapalım. Özledim sizi. Siz de beni özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Vallahi Yusuf'ta videoya çıkmayı unutmuşum baksa konuşamıyorum da. Oruçluyum da hiçbir şey konuşamıyorum. Hiçbir şekilde. Aleykümselam. Ben Discord'dan çıktım İsmet ya. Fazla şey yapamadım. Ege'de mi geldi? P U B G yayın yap. Yok oğlum, ben P U B G yayın yapmayacağım ya. Kasıyor. Minecraft yapacağım. Bir de ben oruçluyum. Çok zor geçiyor. P U B G yayın hiç yapamam. Odunları kıracağım bir dakika. Oğlum hiçbir sandık yok ya. Hiçbir şey yok. Köyler fakir fakir. Bak çok, çok seviyorum. O zaman neyle Minecraft oynayacağım ki ben yani? Diğer evet, gerçek Minecraft da var da onunla oynanmıyor. O Bedrock, Bedrock hiç sevmiyorum. Java daha güzel. Lan? Ha tamam. Sorunuzu da okuyacağım arkadaşlar. Yayın kasıyor Salih, yayın kasıyor. Bakayım. Evet. Yok oğlum kasmıyor lan yayın.
Lan?
Sende kasıyor. Sende kasıyor sende. Yayın kasmıyor. Kardeşim çıkar mısın? Kalabalık olmasın, çıkın. Yayın kasıyor. Taş kazma yapayım. Bir de taş demir balta.
Ne yapıyorsunuz? Sadece D C'ye gelsene, bir yayın, bir de yayın kötü, şu an iyiydi. Nasıl lan yayın kötü? Harbiden mi kötü lan? Ah. Çünkü ben ilk defa yapıyorum da bu programla. O yüzden. Bir de ben D C'ye gelemem şu an ya. Yayın çok kötü. Aa, Çağatay geldi. Ulan Çağatay ya. Niye WhatsApp'a bakmıyorsun grup online? Bay bay. Neye bay bay? Ne oldu lan? Adam girip çıktı farkında. <laughs> Şimdi kova yapayım mı? Ee... Bir dakika bir dakika bir saniye. Kazan. Dur bir Discord'a gelmeye çalışacağım. Tamam bekle. Discord'a geleyim. Tamam bekle. Ee, şuradan kapatmam lazım. Abi aşırı fazla kasıyor ya. Bir de yayında fazla kasar. Kendi yayınımı izleyeceğim bir saniye. Şimdi ne oluyor lan gruba? Bayağı da mesaj gelmiş ya. Şimdi çık bir dakika, iki dakika şuradan. Kendi yayınıma gireceğim. Ee... Bir izleyeceğim kendi yayınımı kasıyor mu diye. Ha tamam. Ben yahmacı. Oha hızlı koşuyor lan. Bir de sesim güzel geliyor. Nasıl kötü geliyor ya? Belki az şeyim ya, oruç tutuyorum ya. Susuzluktan az konuşuyorum. Fazla konuşursam yani böyle seksen yüksek. Oğlum doğmuyor. Ben yayınımı izliyorum. Bak izle. Bak Discord'a geleyim.
Bekle.
Tamam bekle. Bir saniye. Kendi yayın. Bir saniye. Ben yahmacıyım.
Bak şu an oynuyorum.
Oha hızlı koşuyor lan. Nasıl oğlum? Nasıl kasıyor ya? Ben izliyorum. Hiç kasmıyor. Bir de sesim güzel geliyor.
Bekle bir.
Nasıl kötü geliyor ya? Aynen iyi abi, nasıl kötü?
Yayın alıp
Ben yahmacıyım. Oha hızlı koşuyor lan.
şu an kasma yok. Anca iki yüz kırk anca iki yüz kırk P'de
Bir de sesim güzel geliyor. Nasıl?
Ben yapmacı. Ben oynuyorum. Oha koş olan. Nasıl oğlum, nasıl katıyor ya? Ben izliyorum. Bekle bir şey kasmıyor.
Of oğlum yayınım şey oldu, biraz değişik oldu. Birkaç kişi daha gelse yemin Discord'da daha fazla çökecek.
Oha koş olan.
elli dokuz altmış altmış dokuz F P S alıyor şu an.
Duydum.
<laughs> Bruh.
iki yüz kırk Ne oldu?
Oğlum söylediklerim şeyler çok geç geliyor ha.
Aa, şu an çok güzel.
Söylediklerim şeyler.
Bana da çok geç geliyor işte. İki saat sonra geliyor diyorum ya.
Ha.
Ne oldu?
Aha sonunda. İnek, sonunda inek.
Oğlum hiç geliyor ya. Seyrettiğim şeyler. Benim de. Yayın açabilir misin? Yoksa ben yayına girdiğimde durmadan tekrar bir döngünün içinde olacağım.
<laughs> Tamam dur bekle açarım. Daha fazla kasacak ama neyse dur.
Kasmaz ya.
Ee, kasmaz mı?
Yok oğlum kasmaz. Bir deneyelim.
İnşallah. Deneyelim de denemekte de fayda.
Allah'ım inşallah kasmaz. Amin.
Minecraft yayın, YouTube ekranlar.
Çünkü ben yayını izlesem şu an canlı yayını durmadan bir döngünün içinde olacağız. Ben
Döngünün içinde. <laughs> Öyle anlamadım ki ben bu programı sileceğim. O B S Studio'dan yapacağım ya. Bu çok kötü. Ama hiç kasmıyor. O B S Studio çok kasıyor.
aynen.
Bandicam da çok kötü. Band <laughs> Tazelemek. Şöyle bakayım şuraya. Kimse yok. Action bu arada video programı. Çok kötü. Keşke yapmasın.
Evet <laughs> yazıyorlar.
Kimler yazıyor?
Evet yaz. Yaz. Evet yazmış biri. Söyle. Yo ben yazmışım lan. Oha. <laughs>
Oha şansı bak. Bir de demir de vardı ileride. Oğlum çok karanlık lan.
Meşale yapsana. Oo zenginsin kanka.
<laughs> Demir de var.
Odun yok mu?
Oğlum biz maden değil mi ya? Ne oldu?
Bu sefer zenginsin işte.
Aa!
O ne?
Korktum tamam. Aa ne, ne yapıyorum ben? Ben kazmayla mı vurdum az önce?
Yıl.
Ya ne yapacağım ben ya? Eşyalarımı geri almak istiyorum. Dur bir dakika. Ben ne yapmıştım? Nereden gitmiştim? Creeper'lar benim salın arkadaşlar. Ee, şu ileriden gitmiştim aynen. Ya gitti eşyalarım güzelim. Aa, o ne lan?
Bir şey var herhalde.
Altınlar gitti. <laughs>
Ay altınlar boş ver.
Ee, Bedrock en Bedrock'ın gittim YouTube'a yazdım. Bedrock'ın en iyi seedleri yazdım. Sonra seed'i falan nerede? Köyün yanında doğdum. Adam da öyle doğdu.
Böyle.
Hatta köyden ne çıktı biliyor musun?
Şu yukarıda çıkmışım. Yoksa ben bulamam. Hiç bulamam. Dur bir dakika, burası mıydı lan? Vallahi hiç bilmiyorum, unuttum ha.
Ama Discord'un Discord'un yayını da çok fazla iyi gösteriyor değil.
Ya oğlum sen de her şeyin çok fazlasını bekliyorsun ya. Açılmıyor. Ganimet daha henüz oluşturulamadı. İki dakika bir bak bakacağım ya. <laughs> Ama almayacağım, merak etme. Oy. Tamam, varmış bir şeyler.
Al al hepsini al.
Spectre. Ulan şerefsizler, ben ben gelince hemen doğuyorsunuz lan.
Bir an orası sandım ya.
Artık her her şeyi önlem. Galiba burası gibi geldi diyecektim. Allah'ım ya, ne alırım belki az şey.
Bir saatten beri biz ne uğraşıyoruz oğlum?
Bak bekle. Ne bileyim.
Yayın Allah'tan yayın aç he.
Bekle. Bir saniye.
Bundan sonra ne yapıyoruz?
Yayın açık değil çakı.
Yayın açıyoruz. Kaybolmuyoruz.
<laughs> Bir saniye. Ben yapmacı. Şu an oynuyorum.
Bak aha, tamam. Şu an kazma yok. Anca iki yüz kırk
Şu piramitlerin olduğu yer.
Yayın içinde yayın izleyelim kanka.
<laughs> Ya ne yapalım oğlum? Discord yayın, YouTube yayın, bir de bu yayın. Yeter lan.
<laughs>
<laughs> Şey yapayım. Hiç uğraşma.
Bu Aynen. Right. kırk P C
Bir dakika, suya mı atlıyorum orada? Ne yapıyorum? Burada su gibi geçit var aynen köyün or oralarda. Aynen burası.
<laughs>
Şimdi ne yapıyoruz? İzleyelim adım adım.
Hafızanı zorlamana gerek yok.
<laughs> Hafızamı zorlamam lazım. Of oğlum yayınım şey oldu, biraz değişik oldu.
Çünkü yayın var.
Tamam bir dakika.
Zorlamana hiç gerek yok.
Gelse. Yukarı çıkıyoruz öyle. Ben koymuştum. Yok lan, bir şey geri almıştım galiba diye hatırlıyorum. Bir dakika, yukarıya kaz kazılan bir yer yok mu, yukarı doğru kazılan? Şöyle bakıyorum şöyle tek tek her yere. Ben çimenlikte yapıyordum galiba bunu, bakayım.
Yok lan, is- iskeleti gördüğünden sonra tekrar koydun oraya.
Dur be. Dur bakayım. Beynim... Dur bir dakika, yukarı çıkıyorum.
Beynim yok şu an. Her izlediğimde I Q'm düşüyor.
<laughs> Benim de.
<laughs> Dur izleyelim, biraz daha I Q'miz düşsün. Zorlayalım.
Oğlum burası daha yeşillik, orası da şey.
Benim Oğlum bak ya işte tamam, direkt aşağı kazıyorum.
Açabilir misin?
Buralarda bir yerlerde olması lazım. Şu çimenlikli yerlerde. Ah bir dakika.
Buradan aşağı indim yazıyorsun. <laughs>
Başka harita kuracağım. <laughs>
Dur dur. Kurma kurma sakın. Ne yap biliyor musun?
Niye?
Git YouTube'a yaz. Java'nın en iyi seedleri yaz. Bir de sürümü oradaki şeye yaz. Acaba benim seedimi sana söylesem orada birlikte oynayabilir miyiz lan?
Yok yok olmaz.
<laughs> Ne güzel olur.
Olmaz oğlum. Ne saçma bir şey lan, öyle olmaz lan. Şimdi nereye yazacağım? Bunları oluştur. Bunlar değil bu lan. He tamam, görmemişim, körüm, tamam. Oluştur.
Ha görmemişim görmemişim diyor ya.
Ay. Düşse... <laughs> Düşünsene giriyor. Oğlum altı yedi tane sekme açmışım. Tabii yayının kasması normal değil mi?
Vallahi.
Bir de üstüne Discord'dan da yayın açtım. Yeter ulan.
<laughs>
Ulan Minecraft yayın yapacaktık, yapamadık ya.
Muhammed git git.
Bunu oynayacağım ben.
Yok yok yayında.
seksen.
Bekle geliyorum kanka.
Oğlum burası neresi lan? E burası Seed değil ki. Ne saçma bir yer lan. Oğlum Seed'de de olmadım ben ya. Bu ne böyle? Ben yanlış mı kopyaladım kodu acaba?
Ha? Benim seedim bomboş bir şey. <laughs>
Brr. Bu seed yalanmış yani. Tamam. Bir dakika, gerçek olabilir lan. Bir dakika bir dakika. Biz nerede doğmuştuk? Bir game mode açıp bakayım dur.
Bekle bir, bir şeye bakacağım.
Lan bir dakika. Game mode açamıyorum kendime. What? Niye kendime ben game mode açamıyorum?
Hileleri açmadıysan game modu açamazsın kanka.
He anladım. Hatırladım. O zaman benim doğduğum yer çok alakasız bir yere benziyor. O zaman ölelim de bari çıkalım.
Oğlum Minecraft'ı ben... <laughs>
Sil şunu ya. Şunu da sil.
Ne Java'sı? Minecraft, Minecraft'ı if- ifşalıyorum.
<laughs> Minecraft kaç harfli? <laughs> Bir dakika.
<laughs>
Dur bir dakika. Burası seed lan bu.
Dur ben sana bir tane seed söyleyeceğim. Olur mu acaba?
Niye bir varsa lan bunu san.
Oğlum sen seedleri oluştururken seed yazmadın mı chat'e?
Chat'e seed mi? Yok.
Chat'e C D yazdığında C D söylüyor. Başında da durmadan eksi oluyor. beş kere beş yirmi beş.
Allah Allah, baksan şu işe.
<laughs>
Çok garip, ben onu otuz sanıyordum.
Ay, hiç güleceğim yoktu var ya.
İyi bak. Hadi gir artık. Dur, seed olabilir buralarda. Normalde buralarda seed oluyor ya. Yok lan, seed vallahi yok. Allah belanı vermesin. Burada tek burada gerçek seed var.
Aa kardeşim çok şanslısın. <laughs>
Al sana seed ya. En güzel seed yemin ederim. Al. Arkadaşlar.
Kandırılmadık.
Sonunda ya. Çık lan. Hemen bana envanter lazım.
Var ya ben sana söylemesem o eksiği çok daha yanlış bir yere gelmiştik.
Hatta belki birbirlerine şey. Ay demir diyorum, altın.
Nerede buldun lan?
Kürek o.
Nerede buldun? Nerede?
Lan şey var ya, e, portal.
Ha. Nereye gittin lan oraya?
He. Biz gideriz kardeşim. Şimdi başka köy yok değil mi orada, tamam. Ulan gerçekmiş lan. Abi.
Demir Golem.
Demir golemi ne oldu lan? Beleş aldım vallahi demir. Allah sağ olsun.
Neden oldu biliyor musun? Dünya, dünya yüklenirken herhalde bir hata oluştu. Demir Golem de onu... Ay, hani demiştin ya elli tane demir golem falan.
Lan.
Ve bu köy mantığının içine. Bu nasıl farklı bir şey?
Ya siz nasıl bir yer yaşıyorsunuz? Yoksa içinde netherite setler olan bir bölüm mü?
Minecraft ama C D ifşa alıyorum.
<laughs> Ya bu ne ya?
O sırada ifşalanan C D. Lan çok hoyum.
Abicim seed'e girmek ister ben. Ben seed'e girmek ister.
Oğlum bu arada sanırım adamlar oraya şey yazmış. Bozuk seed falan yazmış.
<laughs> Bozuk seed.
Bu bina neden böyle olduğunu anladım.
Niye?
Yağmacıları kitlemek için oraya köylüler mantıklı bir şeyler yapmış.
Ya. Biliyorum çünkü yüklenmedi.
Gani Yo yüklendi. Aslında sen şeydeydin ya, Spectator'daydın ya. O yüzden açılmıyor.
Biliyorum. Onu, onu ben de biliyorum. Şimdi işleri bitti onun.
Şimdi senin ananı laciverte boyadım.
Evet öyle yapacağım. Bak o kadar zenginim ki ananızı laciverte boyadım.
Hala sen yayında mısın?
Ulan işleri bitti bunların.
Yayında.
Onların işte bitti, işi bitti mi? Bitti. Şimdi
Şimdi senin babaannene laciverte boyadı.
ya oğlum bir annem bir babaanne karıştırma lan. <laughs> Gel lan buraya.
<laughs>
Lan bu şey.
Yettim lan. Ana na ne e. Oğlum bunlar senin canını nasıl götürüyor lan?
Ananı satayım. Abi.
Senin bak üç de üç dediğimde Game Mode Spectators'a geçiyorsun. üç. Ha, ha.
O onu ben de biliyorum oğlum. Dur. Ya kardeşim.
Noktaya bak.
Elinde kürek var bir dakika ya. Sen beni mezarcı bak.
<laughs>
Küreği bana vermedi. Küreği seviyor galiba.
Yok lan. Bir ara ben ne gördüm biliyor musun?
Aha.
Zombi
Aa!
Minecraft ama yere düşüyorum.
<laughs> Minecraft ama çimene dokunmak yasak. Aa!
Aa!
<laughs> Harbiden ha. Bu niye?
Ama çok kısa.
Yani
Eksi
tamam tamam yap.
benim benim dediğimi şey yap. Eksi
Bir dakika bir saniye lan neredeydi? Tam
eksi
eksi
yedi,
<clears throat> yedi.
bir tane daha yedi,
Tamam bir tane daha yedi. Evet.
sekiz.
<clears throat> Allah kısa ama keşke içinde otuz bir de olsaydı.
<laughs> İstersen sonuna iki yerine bir yap. <laughs>
Belki de güzel bir seed çıkabilir.
Belki.
<laughs> Önüne kocaman otuz bir yazısı çıkıyor seed'de.
Kim bilir. <laughs>
Ya sıfır nokta sıfır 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 nokta bir.
Bu arada çıkarsa benim evim çıkar mı onu merak ediyorum.
Evin mi var?
Ha ben oraya ev yapmıştım. Yok lan yanlış yer bu.
Abi yapamıyorum.
Seed'desin şu an. Minecraft dünyası işte seed.
Al sana seed kardeşim. Normal dünya ne seed istiyorsun işte. Al can, canlı yayın. <laughs> Şimdi e,
Oğlum normal dünyanın zaten bir tane seed'i var.
seed var mıdır?
Vardır.
Böyle bir şey olursa direkt var ya ünlü olurum.
Oğlum,
<laughs>
oğlum rastgele atsam bile çıkıyor.
İnşallah çıkar, dur bakayım nasıl bir seed çıkacak. Köylüler yağmacılara böyle otuz bir çekiyor. Tabii.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ya.
Ah, ya telif yiyeceğiz. Kapat şunu. Kaç? yirmi sekiz yirmi dakika ne? sıfır sıfır mı? Oğlum sıfır şimdi sıfır sıfır şimdi sıfır sıfır üç saniye diyor.
Ben kendim Oğlum ben, ben kendimi bildim bileli.
Oğlum rastgele atsam bile çıkıyor.
O
Ne oluyor lan? İnşallah çıkar, dur bakayım. Aa, birileri gelmiş.
Hat hata verdi lan oyun. Oyun hata verdi.
Vay vay vay. Abi nasıl canlı yapıyor? Aleykümselam. Gökte de gelmiş. Bayağı kişi gelmiş de göremedim.
Aa.
İndireceksin, canlı yapacaksın. O biraz <clears throat> uzun bir iş yani. YouTube'a yazsan çıkar aslında.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya, otuz bir otuz bir diyor. Bir dakika.
Biz de iki saatten beri senle ikimiz var diye konuşuyoruz lan.
Harbiden unuttum yorumu ya. Bak yoruma bakmayı unuttum.
Oğlum rastgele atsan bir tane çıkıyor ki.
Çıkar çıkar, merak etme. Burası tam Seed'e benziyor burada. Tam Seed'lik bir yer.
Bu sefer YouTube kanalının ismini yap. S L H Play.
Ya ne alaka oğlum? <laughs>
Belki çıkarlar. Öyle bir şey çıkar mı?
kırk altı dakika önce başlamışım ya. Bir de diyor ki sıfır sıfır yirmi dokuz saniye önce.
<laughs>
Aynen kanka, milim milim saniye önce başladım.
Hayır diye bir tane seed oluştursana.
Yok oğlum ya. <laughs> Ne alaka? Ah, yenile artık şu sayfayı. Oh, bir insan kendisine gelsin.
Evet.
Oy, sonunda be. Bakayım bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, yayınımıza hoş hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs>